Merhaba, Çağ Üniversitesi Sanal Kampüsü'ne hoş geldiniz. Çağ Üniversitesi, teknoloji ve eğitimi buluşturarak dijital dönüşümde öncü olmaktadır. Öğrencilerimiz sanal dünyada etkileşimli derslerle bilgiye kolayca ulaşmaktadır. Öğrenme deneyimi, sınıfların ötesinde üç boyutlu ortamda gerçek zamanlı etkileşim ve uygulamalı öğrenmeyle zenginleşmektedir. Eğitimde dijitalleşme vizyonumuz doğrultusunda hızla ilerlemektedir. Hadi sanal kampüsümüzü birlikte keşfedelim. Eğitim programımız, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olarak yenilikçi ve sürdürülebilirliğe odaklanan derslerle şekillenmektedir. Meta girişimcilik, sanal dünyalar, pazarlama ve sürdürülebilirlik gibi dersler, öğrencilerimizin teorik bilginin ötesinde pratik projelerle gerçek dünya deneyimi kazanmalarını sağlar. Bu derslerde çağdaş konularda derinlemesine eğitim alırken bilgilerini gerçek dünya ile bağlantılı projelerle pekiştirirler. Örneğin, pazarlama ve sürdürülebilirlik dersinin final projesinde öğrencilerimiz önemli bir sosyal sorumluluk girişimi gerçekleştirmiştir. Öğrendiklerini kullanarak kurdukları işletmeden elde edilen geliri Kenya'daki bir okulun günlük gıda ihtiyaçlarını karşılamak için kullanmışlardır. Bu tür projeler eğitimin yalnızca akademik bir süreç olmadığını, aynı zamanda topluma katkı sağlamayı amaçladığını göstermektedir. Çağ Üniversitesi olarak yenilikçi yaklaşımlar ve küresel işbirlikleriyle eğitimin geleceğini şekillendiriyoruz. Çağ Üniversitesi'nin dijital ve sürdürülebilir eğitim vizyonunu gerçeğe dönüştüren fakültelerin başında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemiz gelmektedir. Geleceğe yön veren bu fakültede sen de yerini al ve fark yarat.